Sinan Akçıl İzmir'de vereceği konser öncesi hayranlarıyla karşılaştı, selamlaştı. Ardından aracına ilerlemek için aniden yola çıkınca aslında bir kazaya davetiye çıkardı. Fakat şarkıcı ardına bakmadan uzaklaştı. Kaza yapan sürücü ise çileden çıktı.
Dön bana gördüğüm en büyük aşksın. Son öpüşüm.
Hayranlarını selamladı, trafik akarken yola adımını atınca kaza böyle geldi. Şarkıcı Sinan Akçıl ardına bile bakmadı. Öfkeli sürücüyü ise arkadaşı sakinleştirdi. Sinan Akçıl İzmir'de konser vereceği alana yakın noktada kız öğrenci yurdundan gelen tezahüratlara dayanamadı. Öğrencilerle selamlaştı. Demir parmaklıklara yaklaştı, pozunu verdi. Geri dönüp karşıya geçmek için adımını attı, o kaza oldu. Şarkıcı arkasına bakmadan yoluna devam etti. Ama araçtan inen sürücü öfkeyle onun peşinden gitmeye kalktı. Arkadaşı genç adamı güçlükle zapt etti. Akçıl kazayı umursamadı. Eleştirilerine sosyal medya hesabından yanıt verdi. "Kazaya ben sebep olmadım" dedi. Kamyon şoförüyle de gereken neyse yapılmak üzere anlaştıklarını söyledi.